Hepinize selam dostlar, yeni videoya hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber dostlar günlük mücadelede oynuyoruz. iki iki mücadele gelmiş ve bunu iki cihazımla bitirmek istedim. İki cihaz bir patron serisine devam ediyoruz. Emojimiz bu şekilde gösterelim. Bayağı iyi emoji bu arada. Şöyle hemen klana atalım ve öbür taraftan da katılalım. Ee, öbür tarafta Logbit'le oynuyorum ve bu hesabımda da e, bu hesapta da yani Pekka ile oynuyoruz. E, hemen bir prenses attım. Rakip iskelet ordusu falan basabilir belki. Tamam, bekleyelim bakalım. E, tamam, şuradan bir hayalet. Buradan da arkadan bir valkür. İki taraflı oynuyorum. E, daha şey olmasın diye. Daha sıkıntı olmasın diye. Şuna da hemen buradan bir felaket attım. Şöyle bir sesini kısalım. Çok fazla ses geliyor gibiydi. Neyse, bir tane açalım. Oyunun sesi olmazsa olmaz ya. Gerçekten aşırı güzel oluyor. Ee, buradan tomruğu attık ama şu an öbür tarafta iksir zararına girdik. O yüzden hemen buradan oynuyorum biraz da. Öbür taraftan çok fazla oynadık. Ee, tamam, Pekka'yı atacağım. Çünkü ikisini de temizlemek çok fazla iksir kaybettirecekti bize. Ee, buradan şöyle bir roket atalım. Tamam. Gayet güzel. Şu an iki tarafta da neredeyse iksir zararında gibiyiz. Şuradan bekletiyorum. Buradan da koçbaşını bastım hemen. İki taraflı ilerlemeye devam ediyorum. Bu arada rakibin orada iskeleti <laughs> gördüğün, gördünüz mü bilmiyorum ama bug'a girmişti. Rakibin kulesine efsane bir hasar verdik. Bu hasar bizim için e, maç sonuna kadar yeterli olacağını düşünüyorum şahsen. Şöyle bir Valkür. E, Valkür özelliğini basarsa zaten e, mallık yapmış olur açıkçası. Evet, kullanmadı. Güzel. E, bir hayalet. Tamam. Arkadan bir prenses. Oraya bir alev. Hemen bekletelim şöyle felaketimizi kurmak için. Şöyle bir felaket. Tamam. Şöyle bir elektro büyücü. Çok güzel. Rakip roket de atsa ne atarsa atsın. Şu an rakibi alıyoruz gibi. Tamam, şuradan bir tomruk. Buradan bir haydut. Oraya bir çarpma, fazla vurmasın. Çok güzel. Buradan da biz roket atalım. Hadi bakalım. Çok güzel. E, tamam.
Şöyle Pekka. Pekka bayağı iş yapıyor bu arada. Bir de Valkür attık da sonra onun özelliğini basabilir belki. Tamam, bastı zaten hemen. E, tamam oraya bir alev. Öbür taraftan oynuyordum bu arada. <laughs> Kusura bakmayın şöyle bir. Her neyse, devam. Devam devam devam. Şöyle bir fıçı. Bu arada iki taraftan oynamak oldukça aşırı zor. Ve muhtemelen maçımız bitti gibi duruyor şu anda. Oraya bir de çarpma. Şuradan da bir roket atalım ve maçımız bitsin artık. Lanet olası maç bitti artık. İki taraftan da emoji aldım ve rakip. Biz de toksik olalım. Rakip yani <laughs> sinir bozucu ve kalp kırıcı gibi bir şeyler yapıyorsa neden biz de yapmayalım ki rakibe? Çok iyi oldu bu arada. İki taraftan da aldım emojiyi. Ee, bu sefer de normal iki ve iki atalım buradan. Klanla paylaşıyorum hemen. Şöyle oynayalım bakalım. <laughs> İki tarafta da tekrardan Logbait'iz. Yani Logbait'iz diyorum. Burada Pekka, öbür hesabımda da Logbait'im. Ee, on iki level bir rakip geldi. Yani bu hesap zaten on bir level. Oraya bir çarpma. Tamam, güzel. Bu hesap on bir level olduğu için eyvah. Kaçırdık. Hayır hayır hayır. Çok çok afalladık gibi. <laughs> Farkındayım. Şu taraftan koçbaşı. Tamam. Bir de şuradan haydut ve şuradan bir prenses. Tamam. Rakip güzel oynuyor bu arada. Şöyle bir valkür atayım önlerine. Ee, şöyle bir elektro büyücü. Tamam. Bekleyelim. Öbür tarafa vurabilir. Sorun yok. Şöyle bir fıçı. Tamam, çok iyi. Ee, <laughs> kötü. Neresi çok iyi ya. Gerçekten aşırı kötü oldu bu arada. Yani hem oynayıp hem konuşmak ve hem de üstüne iki cihazdan oynamak oldukça çok zor. Gerçekten oldukça çok zor. Ee, o yüzden affınıza sığınıyorum sizlerin dostlar. Yani umarım anlarsınız benim de halimi. Oldukça çok zor olduğu için <laughs> yani böyle direkt kafam öbür taraf, yani öbür hesabıma gidiyor. Onda Logbait oynadığım için her şeyim alışkın tabi. Tamam, güzel. <laughs> Yani idare eder. O Valkür'ü eritecek.
Ve erittiği anda da şöyle bir Pekka'yı alalım. Yani güzel gibi. Bu sefer de bu hesapta <laughs> iksirimiz bitti. Öbür tarafta iksirimiz var. Şöyle bir prenses. Şuradan bir Valkür. Gayet güzel. Ee, buradan şöyle bir Pekka basıyorum. Şöyle bir fıçı. Şuradan bir elektro ruh. Hayır. Hayır. Ka- ya ama kaçırdık. Şöyle bir korumalar. Oraya bir felaket. Şöyle bir tomruk. Hayır hayır hayır. Oldukça çok zor ve yani şu an tam odaklanamadım gibi. Rakibi de çok fazla da hasar veremedik. Rakip iki kişi ve biz tek kişiyiz. Yani ne yapabiliriz ki? Oldukça çok zor. Yani gerçekten bunu söylemek istemiyorum ama sinir bozucu, lanet bu şeyleri hiç sevmiyorum. Şuraya bir Valkür, Tomruk, bir felaket. Tamam. Biraz bekleyelim bakalım. Şuradan bir büyülü okçu. Madencimiz falan olsa atardık. Fıçıyı yanlış attım. Bu arada <laughs> gerçekten yanlış attım. Çarpmayı da attım hemen. E, tamam. E, bu çok kötü oldu ya. Gerçekten bu aşırı kötü oldu. Oraya şöyle prenses ve Valkür. E, tamam. Tomruğumuz yeni döndü öbür hesabımızda. Oraya şöyle bir alev. E, tamam. Oraya bir kraliyet hayaleti. E, şuradan bir korumalar ve ah, söyleyemedim. Korumalar ve lanet olası fıçı. Ve muhtemelen maçımız bitti. Yani yenildik. Yapacak bir şey yok. Gerçekten e, elimden bunlar geldi. Umarım Umarım kötü şey yapmaz ve anlayışlı olursunuz dostlar. Bakalım sekiz dakika olmuş tam da. Gayet güzel. Yani daha iyi şeyler yapmak isterdim. Yani daha iyi maçlar çıkarmak isterdim ama eskisi gibi daha güzel şey değilim. Ve dostlar bir mücadelenin daha sonuna gelmiş olalım. Yani bu hesapta da şöyle bir büyülü sandığını da açalım. Bu arada Pekka üzerine gelişilmiş bir hesap. Efsane bir Pekka oyunu var. Umarım sevmişsinizdir bu arada videoyu. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.